Neymiş? Faiz harammış. Yeni öğrenmiş yetkililer. yirmi senedir sanki ülkeyi ben yönetiyorum. Sanki televizyonlara çıkıp çocuğuma krediyle faizle gemicik aldım ben diyorum. Bugün çıkmış diyorlar ki faiz haram. E günaydın arkadaşım. Hadi delikanlıysan hodri meydanda. Üç tane devlet bankası sayalım. Vakıfbank, Halkbank, Ziraat Bankası. Devletimizin bankaları. Sen bu bankalarla benim çiftçime, benim asgari ücretlime, benim işçime, benim esnafıma sıfır faizle kredi ver. Elinden tutan mı var? Sen faiz haram diyorsun. Bu bankalar yedi yüz elli milyon dolar krediyi, faizi elin oğluna verip parasını geri almazken iyi, bir tane ünlünün on milyon lira kumar borcunu kredilendirip yardım ettik derken iyi, ama şu vatandaşa gelince yüzde bilmem kaç faizle şunu alacaksın. Ya elinden tutan yok. Hükümet senin, kimsenin lafını dinlediğin de yok. Şu millete faizsiz krediyi ver.